Dört mü?
Bu işin hayırlısı
Yok yok, dört de miydi?
Rabbim şifasını versin.
Özel yaptım. İnşallah bir özel bir yer açabilirsem ben.
Çok şükür başkanım, iyiyiz vallahi, çok şükür. Sizler de iyisiniz. Çok şükür başkanım.
Sayın Başkanımızın ziyareti bizi memnun etmiştir. Bu pandemi olayından sonra ilk defa bir araya geldik. Pandemiden dolayı bir ara ara vermiştik. Şu anda mahallemizdeki bütün sıkıntılarımızı dinlemiş olup mahallemizdeki yapılan hizmetlerden dolayı Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz. Ayrıyeten pazar yerimizin düzenlenmesinden dolayı da çok teşekkür ederiz. Mahallemizdeki çöp konteynerleri olsun, dezenfektanları olsun ve mahallemizdeki çöpleri olsun zamanında ve düzenli bir şekilde yaptığı için Sayın Başkanımıza ve ekibine teşekkür ederiz.
Bugün ziyarete geldiğinde mahallemizin noksanları hakkında istişare yaparak noksanlara bugüne kadar dezenfekte yapılmasından, ilaçlama yapılmasından dolayı biz teşekkür ettik. Ayrıca noksanlarımızı söylediğimizde seve seve baş üstüne diyerek bunların hemen yapılmasına daire müdürlerine talimat verdi. Bundan dolayı Şehitkamil Belediye Başkanıma çok teşekkür ederim.
Allah bugünümüze ömürden almasın.